Adım Semih Sönmez. Üniversite yıllarımda reklam bölümü okudum. Fakat nasıl olduysa bir anda spontane gelişen bir olayla babamdan gelen bir gün telefonla bir iş kuracağımızı ve otomasyon sektöründe çalışacağımızı, mühendislik yapacağımızı söyledi. O anda nasıl oldu ben de bilmiyorum. Hani tepki veremedim. Tamam baba dedim, telefonu kapattım. Olmaz diye düşündüm. Ama tabii aradan bir iki hafta geçti. İstanbul'da yaşıyordum o zaman. Babam bir hafta sonu çağırdı Bursa'ya. Gel bir gezelim seninle sanayide falan. Ondan sonra onun akabininde işte bir iki tane yer gezdik. Bir tane dükkan dedi. İşte bak dedi, burası bizim dedi, hayırlı olsun dedi. Bundan sonra sen otomasyoncusun dedi. Bizim otomasyonla hikayemiz o gün o şekilde başlamış oldu. Nasıl olur, nasıl biter falan, işte zaman geçti. İşte ekip kuruldu. Küçük bir mütevazi bir ekip kuruldu. Öğrenmeye çalışıyoruz. Ne yaparız, ne ederiz, nasıl çalışılır, nasıl olur. Tabii babamın da desteğiyle, ekip arkadaşlarımın da desteğiyle bir şekilde bu yola girdik. İlk başlarda zaten küçük bir ekibimiz olduğu için çok fazla firmaya hizmet veremiyorduk. Bir makineci arkadaşımız vardı, onlara destek oluyorduk. Onların panolarını toparlıyorduk. Sonraki süreçlerde işte işler biraz daha gelişince, biraz daha talep görmeye başlayınca işte bir eleman daha alalım, iki eleman daha alalım, biraz daha kadromuzu kuvvetlendirelim. Daha fazla sektöre, daha farklı sektörlere de hizmet vermeye başladık. Derken yani birdenbire işler daha yoğun hale aldı. Daha profesyonel bir ekip kurma gereği duyduk. Daha profesyonel bir ekip kurduk. Üstüne kendi var olan ekibimizin de üstüne koyarak gelişimlerini sağladık. Buna çok önem verdik ilk başlardan. Kendi ekibimizi de eğittik. Sürekli dışarıdan al, işin elini getir buraya değil de kendi ekibimizi de geliştirmeye yöneldik biz. Bu bize gerçekten daha farklı bir ivme kattı. Daha aidiyet duygusu kattı ve o güzel aile ortamındaki şirket yavaş yavaş profesyonel iş yapmaya doğru evrilmeye başladı. Bunun akabinde tabii daha farklı ekip arkadaşlarımızla aramıza girmeye başlayınca daha farklı sektörlere de kaymaya başladık. Yani tekstil tabanında gezerken birdenbire enerji sektörüne giriş yaptık. Enerji sektörü derken oradaki yaptığımız işlerin referanslarıyla beraber otomotiv tarafına da girme şansımız oldu. Tabii ekip bu arada tamamen büyüyor. Yani büyüme yoluna girdik. Ondan sonraki süreçte baktık ne yapıyoruz, ne ediyoruz, atölyemiz yeterli mi değil mi, ne yapmamız gerekiyor falan, biraz daha büyümek istedik. Hemen bir yan dükkanını tutup bu sefer iki dükkan haline geldik. Biraz daha metrekaremiz arttı. Biraz daha tabii atölyemizde büyüyünce biraz daha fazla iş yapmaya başladık. Onun akabininde iş işi getirdi, iş işi getirdi. Ben her zaman söylediğim bir şey var. Yani her şirketin referansı yine kendisi. Yaptığı işler yani sonuç olarak. Yani çok şükür biz iş yaptığımız partnerlerimizden, müşterilerimizden şimdiye kadar çok çok kötü bir geri dönüş almadık. Sağ olsunlar da onlar da hep bize referans oldu. Bu referanslar artık Bursa dışına çıkmaya başladı. İşte Adana'sı, İzmir'i, Antep'i, Trabzon'u, Malatya'sı derken baktık ki biz yani Türkiye'nin 81 iline hizmet eden bir otomasyon firması haline gelmişiz. Yani gittiğimiz her şehirde de yani çok güzel insanlarla karşılaştık. Yani bu sektör, otomasyon sektörü bana Türkiye'nin her tarafından, her kesiminden insanlarla tanışma olanağı verdi. Yani şu anda arabamı atlasam, yani nereye gitsem de bir düşünsem, haritaya baksam, yani inanın her tarafta bir dostum, bir arkadaşım var yani. Şu an o vaziyete gelmiş durumdayım.
Bu insana tabii mutluluk veriyor. Yaptığın iş bir tarafa, <clears throat> yaptığın işin güzelliğinin verdiği bir gurur bir tarafta, tanımış olduğun insanlar da bir tarafta. Tabii bizim müşteri ilişkilerimiz dostluklara vesile oldu. Bazı durumlarda iş işi doğuruyor. İşte neler yapıyorsun? Otomasyon yapıyoruz. Kablosu falan, elektromarket tarafı gelişme sürecine girdi falan filan derken şimdi müşteri bizden şunu talep etti. Her girdiğimiz yerde ya işte biz bu programı sizden yaptırıyoruz. Bu bölümü canlandırıyoruz. Bu fabrikayı ayağa kaldırıyoruz. Yani biz sizinle çalışmak istiyoruz. İşte elektromarket tarafında işte bize destek olabilir misiniz? İşte bize şu malzeme lazım. Bize buna tedarik edebilir misiniz? Bu da bize bir elektromarket kurma gereksinimi yarattı. O şekilde de elektromarket adımına girmiş olduk. Elektromarket adımına girince işler biraz daha değişik vaziyet aldı. Ondan sonraki süreçte baktık yine yerimiz bize yetersiz. Yani bunlar çok kısa sürelerde oldu aslında. Yani bunu biz frenlemeye çalıştık ama yani ne kadar frenlemek istesek de <laughs> bu frenleme işini başaramadık. İtalyanlarla tanıştık. Lovato, İtalyan markası 1922 kuruluşlu. Yani İtalya'nın en köklü firmalarından bir tanesi. Gerçekten muntazam bir üretimleri var. O süreçte güzel bir dostluğumuz oldu. Onların bayiliklerini aldık. Elektromarket sürecine Lovato ile birlikte girmiş olduk. Tabii biz bunu ana işimiz olarak benimsemediğimiz için sadece kendi çalıştığımız müşterilerimize destek vermek amacıyla biraz daha yönlendirdik. Çünkü otomasyon tarafında enerjimiz o kadar yüksekti ki elektromarket tarafında çok fazla müşteri diyaloglarına, çok fazla hani müşteri ziyaretlerine pek girme şansımız olmadı. Çünkü otomasyon tarafı her zaman bizim için ön plandaydı ve bir şeyler yapıyor olmak, bir şeyler başarıyor olmak, sıfırdan bir fabrika kuruyor olmak beni zaten en başından beri çok heyecanlandıran bir olay olduğu için ben açıkçası enerji tarafımı hep bu tarafa verdim. Yani çünkü gerçekten bakıyorsunuz çalışmayan bir işletme, çalışmayan makineler, birdenbire çalışan bir işletme, para kazanan bir işletme, dönüp bakıyorsunuz ki evet burayı ben yaptım. Ya bu gerçekten benim hayatta duyduğum en büyük hazlardan bir tanesi. Yani bayılıyorum açıkçası öyle gördüğüm zaman. Çalışmayan bir makineyi tekrar çalışır vaziyette gördüğüm zaman ya ben bunu anlatamıyorum yani. Gerçekten güzel bir olay. Onun akabininde pano toplamaya başladık biz. Elektromarket tarafı da gelince tabii orada bir gücümüz, elimizde bir fiyat gücümüz de olunca seri pano toplamaya başladık. Seri pano toplarken de işi daha nasıl hızlandırabiliriz? Yani sonuçta kendi yaptığımız iş, bize insanlar geliyor. Ya ben işletmemde nasıl bir dakika daha değerli üretim yapabilirim diye müşterilerimiz geliyor bize. Biz bu konuda da müşterilerimize danışmanlık veriyoruz aynı zamanda. Biz de düşündük kendimiz, yani biz bir dakika daha hızlı nasıl üretim yapabiliriz? Bu panoyu bir dakika daha nasıl hızlı bu binadan sevkini gerçekleştiririz diye düşünürken otomatik kablo kesme makineleri aldık. Biraz daha panolarda otomatik hale gelmeye çalıştık. Etiketlerimizi otomatik hale getirdik.
Derken derken yani bu kablo kesip ucuna terminalleri basalım falan muhabbetleri oldu. İşte arkadaşlarımız tabii kendi çapımızda küçük bir Ar-Ge ekibimiz de var bizim. Neler yapabiliriz? Nasıl piyasaya daha yararlı olabiliriz? Hangi sektörlere hizmet verebiliriz? Nasıl daha iyi hizmet verebiliriz zaten araştıran bir ekibimiz olduğu için bir gün bir fikir geldi ekip arkadaşlarımdan. Dediler ki biz kablo gruplama yapalım. Yani kablo gruplama açıkçası o gün için benim kulağıma enteresan fikir olarak geldi. Yani çünkü sonuçta biz yaptığımız taraf başka bir taraf. Yani kabloları alacağız. İşte ben dedim hangi sektörlere çalışabiliriz? Neler, bu yüzden dedim bir fizibilitesini çıkartalım, çalışmasını çıkartalım. Neler vardır, neler yoktur? Bu zorlukları nelerdir, kolaylıkları nelerdir? Bunları hangi firmalar yapar, kaç yıldır yapılıyor bu iş? Bir dedim bir araştırma istedim ekip arkadaşlarımdan. O sağ olsunlar güzel bir dosya hazırladılar, getirdiler bana, sundular. Baktım ekip heyecanlı. Herkes bir şeyler istiyor, olsun istiyor. Dedim arkadaşlar bu heyecan varsa dedim, bu heyecanla bizim yapamayacağımız bir iş yok. Bir dedim sektöre girelim. Bu kararı aldığımızda 2018'in son çeyreğinde falan, 2019'un başlarında makine parkurumuzu kurmuş durumdaydık. Diyaloglarımızla, müşteri diyaloglarımızla birkaç tane iş aldık falan derken malumunuz Mart döneminde pandemiyle karşı karşıya kaldık. Biz de ne yapacağımızı şaşırdık. Yani bir anda yeni bir yatırım yaptık. Tabiri caizse yeni bir hayata başladık. Pandemi süreci ne yapacağız? Devam edebilir miyiz? Devam edemez miyiz? Yaşar mı bu yeni yarattığımız çocuk? Olur mu? Büyür mü? Büyütebilir miyiz bunu diye düşünmeye başladık. Çok şükür o dönemi de atlattık. Tabii %50 üretim yapmak zorunda kalıyorsunuz. Hatta %30 yapmak zorunda kalıyorsunuz. Pandeminin sert olduğu dönemlerde %20'ye kadar düştü üretimimiz. Yani bu çok düşük bir rakam. Karşılıklı diyaloglarla, müşteri ilişkileriyle bir şekilde bu tolere edildi. Çünkü bu pandemi sadece enmes gruba bir pandemi değildi. Tüm dünyaya bir pandemiydi. O yüzden açıkçası insanlar da birbirlerine bu dönemde destek oldular yani. Özellikle üretim yapan firmalara destek olunuldu yani. Çünkü %20 ile çalışıyorsunuz ve sizden %100'lük iş bekliyor. Bir şekilde o dönemi de atlattık. Fakat şu anda geldiğimiz noktada da tabii ki her zaman bakıyoruz üretimi nasıl bir adım daha öteye götürebiliriz, nasıl bir daha fazla üretim yapabiliriz. Tabii düşünürken yani biz nerede zorlanıyoruz? Kabloda zorlanıyoruz. Yani termin sürelerinde zorlanıyoruz. Fiyat politikası malumunuz yani zaten şu an hala bir pandemi dönemi içerisinde olduğumuz için bazı tedarik ettiğimiz malzemelerin fiyatlarında ister istemez dalgalanmalar oluyor. Bu sebepten dolayı ne yapabiliriz dedik, yine aynı ekibim. Bu arada bu ekibim dediğim arkadaşlarım, çalışma arkadaşlarım, ben burayı kurduğumdan beri Yanımda olan arkadaşlarım. Yani hiçbir zaman ayrılmadık. Yine aynı ekip. Yine bir dosyayla geldiler bana. Yine bir fizibilite çalışması yapılmış. Yine bir noksanlıklarımız belirlenmiş. Dediler ki biz bu kabloyu üretmemiz lazım. Şimdi kablo üretelim dediler. Güzel bir fikir. Yani üretim benim zaten bu enmes otomasyonu ilk kurduğumdan beri benim hedefim zaten bir üretim yapmak. Yani bu Türkiye ekonomisine bir şekilde hasbelkader de olsa bir destek verebilmek. Yani ülkemi Türkiye olarak bir yerde, enmes Grup olarak bir yerde Türkiye'yi temsil edebilmek zaten benim hep hayalimdi. Ben de dosyayı açtım, inceledim, düşündüm bir iki gün. Ondan sonra baktım ki yani bu benim hayalimi gerçekleştirebilecek bir proje olabilir. Yani biz bu kabloyu gerçekten TSE standartlarında, dünya normlarında üretebilirsek neden olmasın ki dedim. Yani bütün dünya bu kabloyu, bu yaratacağımız markayı bilmesin. Yani bunun için hiçbir engel yoktu önümüzde. Önümüzdeki tek engel yine kendimizdi. Çünkü karamsarlıklarımız vardı. Yapabilir miyiz korkumuz vardı. Ekibin tabii yani mühendis bir ekip olduğumuz için yani ekipteki mühendis olmayan tek kişi benim şu anda. Öyle söyleyeyim. O yüzden arkadaşlarla bunu yapabileceğimize inandık. Hızlı bir şekilde makine parkurumuzu tamamladık. Tabii ki mevcut binamız yine yetersiz kaldı bize. Daha büyük bir metrekareye çıkma gereği duyuldu. Şu andaki bulunduğumuz fabrikamız 7000 metrekare üzerine kurulu. Üretim alanımız tamamen 4500 metrekare. Makine parkurumuzu da kurmuş durumdayız. TS ile olan süreçlerimiz devam ediyor. Yani hızlıca belgelerimizi almak istiyoruz. TÜV ile ilgili tüm belgelerimizi tamamlamış durumdayız. Tabii bu süreci yaparken de bir marka olmak hedefimizdi. Yani evet, burası bir enmes Grup, çeşitli işler yapılıyor. Yani nasıl olabilir bu marka dedik. Yani nasıl? Çünkü bizim hedefimiz kabloyu üretip burada aşağıda kangallarla sarıp kendi işimizi yapmak değil. Biz bu markayı gerçekten bir tutkuyla yapma gayesine girdik. O yüzden yani resmen bir yeni doğmuş bebek gibi düşünün. Şimdi yeni doğmuş bebeğe de bir isim lazımdı. Ve hayatı boyunca yani benden, yani dilerim ki benden sonra da kalsın bu marka. Yani ben bu markayı kurayım, bunu insanlar duysun. Hani sonuçta ölümlü dünya. Yani bu, öyle bir marka istiyorum ki bu marka benden sonra da benim çocuklarım da, benim çocuklarımın çocukları da bu markayla beraber sektörde var olabilsin. Düşündük, düşünelim, taşınalım falan filan derken benim kızımın ismi Mila. Mila çeşitli ülkelerde de anlamı olan bir isim. Çok markada geçiyor olduğunu öğrendik. Yani yaklaşık 1920 tane falan marka varmış <laughs> içinde Mila geçen. Şaşırtıcı bir bilgi bu arada. Kim olursa olsun bir işe başlayacaksınız, bir marka, bir isim belirleyeceksiniz. Kendinize önce onu bir çok iyi araştırmasını yapılması gerekiyor.
Çünkü ben hiç tahmin etmezdim Mila isminin 1920 tane markanın içinde geçiyor olduğunu. Dünya genelinde bu 3000'e çıkıyor. Çok enteresan bir sayı. Tabii döndük biz Mila Kablo isminden. Ondan sonra Mil kaldı elimize. Mila olmayınca Mil kaldı elimize. Almanlarla da ilişkimiz var. Ekibimizde Almancayı çok iyi bilen arkadaşlarımız var. Birden böyle kabel konuşuldu. Dedim burası Mil, burası kabel. Bizim dedim markamız Milkabel olsun. Yani o gün Milkabel'de doğmuş oldu. İnşallah bu doğmuş olan markayı büyütebiliriz. Türkiye standartlarına getirip ondan sonra dünya standartlarına ulaştırabiliriz. Yani tek hedefimiz şu anda enerjimizin %80'ini 90'ını harcadığımız yer şu anda bu taraf. Yeni bir yatırım yaptık. İnşallah bu yatırım hem bize hem de ülkemize faydalı bir yatırım olmuş olur. Yani bekleyeceğiz, göreceğiz. Tabii bu süreçte pazar araştırması da yapıldı. Şimdi zaten kendimiz de kabloyu çok çok kullandığımız için yani kimler kullanır, hangi sektörler kullanır? Tabii bunları biz otomasyon geçmişimiz olduğu için ki hala yapıyoruz otomasyonu. Bir araştırmasını yaptığımızda mevcut olan, yani mevcut dünya üzerinde mevcut, yani Türkiye'yi bırakın dünya üzerinde kurulmuş olan, bu işi yapan, yıllardır bu işi yapan çok iyi firmalar olmasına rağmen hala pazarda %40'lık bir açık olduğunu bulduk. Yani şu anda bütün dünya kablo üretiyor olduğunu düşünelim. Yani sektöründeki firmaların kablo olduğunu düşünelim, ürettiğini düşünelim. Hala %40 bir açık var. Neyi hedefliyorsunuz? Önemli olan o. Yani nasıl bir mal üretmek istiyorsunuz? Yani bunun bir normları var. Bunun bir TSE standartları var. Maalesef ki hem dünyada hem ülkemizde, yani hepsi için tabii ki bunu söyleyemem. Çünkü sektöründe yıllardır bu işi yapan, sektöründe öncü olan bir sürü firmamız da var. Bunları tabii ki tenzih ederek söylüyorum. Fakat işini layıkıyla yapmayan birçok firmamız da var. Kendi kullandığımız malzemelerde bile önümüze çıkabiliyor yani. İşte bizim amacımız bu sektöründeki lider firmaların izlediği yolu izleyip onların ürettiği standartlarda üretebilmeyi hedefleyip yani en iyisini oradan en iyisini bulabilmek bizim hedefimiz. Bu pazardaki araştırdığımız durum da gerçekten şaşırtıcı. Yani çünkü kablo dediğiniz zaman hayatımızın her yerinde kullanılan bir araba diyorsunuz, bindiğimiz araba, kablomuz var. Evimiz diyoruz, evimizin her tarafı kablo. Fabrikamıza geliyoruz, kablo. Yolda yürüyoruz, kablo. Yani aklınıza gelebilecek her yerde kablo kullanılıyor. Yani yaşam devam ettiği sürece, <laughs> insanoğlu var olduğu sürece yani hayatımızda kablolar hep olacak. Kablo her zaman bizim bir ihtiyacımız. Yeter ki doğru normlarda üretilsin.
Yani doğru teknolojiyle, doğru normlarda üretilsin. Yani çünkü bir ufacık bir kablodan bindiğiniz arabanız yanabilir. Yani aslında kablonun özü bu. Yani kabloyu yaptığınız zaman bunu layıkıyla yapacaksınız. Bakalım biz de yeni bir serüvene girdik. İnşallah bu pazarda kendi payımıza düşeni de alabiliriz. Kütahya'da çalışıyoruz. Porselen sektörüne üretim, makine üretimi yapan bir firmada. Tabii işler ters gidiyor. Soğuk var. İleri derecede soğuk var. Yani baktığımızda dışarısının derecesi -4 olarak görüyoruz. İçeriye giriyoruz. -8'e kadar düşüyoruz yani. Çalıştığımız firmanın içi de çok soğuk. Tabii arkadaşlar sağ olsunlar bize ısıtıcı getiriyorlar, onu getiriyorlar, bunu getiriyorlar ama fakat hani soğuk öyle bir halde ki yani hiçbir şey fayda etmez durumda. Tabii makinenin çalışmaları da etki ediyor. Bir Ar-Ge projesi yapıyoruz. Bir fincan hattı yapıyorduk yanlış hatırlamıyorsam. Bildiğiniz bu fincanların üretim hattı. Ondan sonra tabii ekip de donuyor. Eldivenlerimiz var. Tuşa bas, bilgisayar tuşuna basamıyoruz çünkü elimizde eldivenlerimiz var. Mecbur eldiveni çıkartmak zorunda kalıyoruz. Tabii saat oldu sabaha karşı 4 falan. Firma sahibi de bizimle beraber. O hattın bitip sabah 9'da sevkiyat olması gerekiyor. Saatimiz 4. Bize kaldığı saat 5 saatimiz daha var bize kalan. 5 saat daha çalışacağız. Elimizden ne gelirse yapacağız ekiple beraber. İşte kendimizi diri tutmaya çalışıyoruz. Yemek yemiyoruz çünkü o kadar soğuk ki yemek yemek bile istemiyoruz yani. O durumda bir kötü haldeyiz. Şimdi ekip arkadaşlarım bana şöyle bir hep bir bilgi geliyor. Semih Bey bilgisayarlarımız donuyor. Semih Bey bilgisayarlarımız donuyor. Yani dedim daha nasıl, yani o anda bir sinirlendim. Yani dedim daha nasıl teknoloji bir bilgisayar alabiliriz ki yani donmaması için. Yani o programlar hani en üst seviye programları kullanıyoruz. Yani en üst seviye bilgisayarları kullanmaya özen gösteriyoruz. Nasıl donuyor diye ben de sinirleniyorum. Çıkıyorum 5 dakika sonra geri geliyorum falan. Şimdi ben donmanın programsal olarak donma olduğunu düşünüyorum. Her seferinde sinirleniyorum. Yarım saat geçti aradan. Tekrar ekip arkadaşımın yanına geldim ben. Yani dedim ne durumdayız? Ya dediler Semih Bey çalışamıyoruz. Bütün bilgisayarlarımız dondu dediler. Ya ben yani o anda sinirlendim. Şimdi onlar da bir şey anlayamamışlar herhalde neye sinirlendiğimi. Meğersem bilgisayarlar komple donmuş soğuktan. Yani bizim çalışma şartlarımız gelişmemiş zaten. Hemen firma sahibi yanına koştuk, ya dedik bizim bilgisayar dondu. O da bize aynı şekilde, benim kızdığım şekilde bize kızdı. Ya dedi dünya para ödeniyor buralarda dedi, bir bilgisayar mı alamadınız kendinize falan filan. Ya dedim beyefendi <laughs> bizim dedim soğuktan bilgisayarımız dondu. Rica etsem dedim 7-8 tane daha dedim ısıtıcı getirirseniz <coughs> bilgisayarlarımız dedim çalışabilsin, çalışabilir hale gelsin dedim. Yani o sırada merdivenlerden aşağı iniyoruz. Merdivenler buz tutmuş durumda. Yani biz içerideyiz fakat dışarıdayız.
Yani dışarıda çalışıyor olsak çok daha uygun şartlarda çalışabiliriz. İçerisi daha soğuk. Isıtıcılarımız, sobamız yanıyor, ısıtımız yanıyor. Yani ben Kütahya'da bu kadar soğuk olduğunu gerçekten bilmiyordum. Yani buradan da Kütahyalı herkese selam olsun. Gerçekten soğuk bir şehirde yaşıyorlar yani. Bilgisayarın donduğunu gözümle, <laughs> dünya gözüyle ben ilk defa gördüm yani. İşlemci dondu yani. Bu kadar sanmıyordum olabileceğini yani. <laughs> Öyle değişik bir aramızda var. Bursa bence büyük şehir kategorisinde sanırım daha büyümeye çalışan bir şehir gibi geliyor bana. Yani evet, çok fazla nüfusumuz var. Çok fazla iş sektörümüz var. Özellikle sanayide gelişmiş bir ülkeyiz biz Bursa olarak. Yani otomotiv sektörünün öncüsüyüz. Tekstil sektörünün öncüsüyüz. Fakat içine sığamayan bir Bursa var. İçine sığamayan Bursa olduğu için yani trafik problemimiz çok fazlaca var. Havalimanı olmaması bizim için bir handikap doğuruyor. Bursa lokasyonu için söylüyorum. Yani İstanbul her ne kadar bize çok yakın da olsa hemen şuradan uçağa binip gidebileceğiniz bir yerde bu imkanı sağlayamıyor yani Bursa. Bu konuda handikapı olan bir şehir. Yani Gemlik serbest bölge limanımız olmasına karşın yine ihracat durumunda veya ithalat durumunda yani yine de İstanbul ve İzmir'e bağlı kalma durumunda oluyoruz. Yani Bursa için handikapları, yani benim düşündüğüm Bursa için handikaplar bunlar. Onun dışında her ne kadar her gün apartmanlar dikilse de hala yeşil bir Bursa. Hala güzel temiz bir havamız, Uludağ'ımız, güzel bir Uludağ'ımız. Hemen altında güzel bir Gemlik Körfezimiz. Yani yaşanabilme açısından güzel bir şehrimiz var. Güzel bir şehirde yaşıyoruz. Dediğim gibi sadece ufak tefek noksanlıklarımız var. Havalimanı olsun. Bir de limanlara uzaklığımızdan kaynaklı. Onun dışında güzel bir şehirde yaşıyoruz.